Günaydın hocam.
Günaydın çocuklar. İyi bakalım.
Umarım hocam.
<laughs> Göreceğiz.
Günaydın hocam.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Tamam.
Tamam hocam.
Söylersin.
Görüşürüz derste. Baran.
Günaydın Ayşe.
Günaydın.
Ablan nasıl?
Daha iyi. Okula gelmeyecektim de işte zorla gönderdi.
Ya kusura bakma, ben geçen geleceğim dedim ama işim çıktı.
Yok yok. Zaten bütün gün uyudu, kafasını bile kaldıramadı.
Benim yapabileceğim bir şey var mı? Hastaneye falan götürelim.
Yok. Ben bir şey olursa söylerim zaten.
Azar işitmeyeceksek bir günaydın diyelim Ada.
Dün için kusura bakma.
Önemli değil.
Hoca fena geldi, sana patladım.
Ya kimi germiyor ki hoca? Karısından ayrılmış. O gün bugündür çatmadığı hiç kimse yok. Müdürle bile kaç kere tartıştı.
Aa, hadi ya.
Hakikaten arızaymış adam.
Tek arıza ben değilmişim demek ki.
Bu herif ne dolanıyor hala burada?
Bir şey yapmıyorlar, konuşuyorlar sadece Baran.
Sınavlar da başladı ya.
Aynen ya, nasıl yapacağız?
Sen notları topladın mı?
Toplamama gerek yok canım. Ben not tutuyorum zaten.
Eskilerinden bahsediyoruz herhalde.
Sen geçen yazılıda da yakalanmıştın herhalde alkolle, haklı mı?
Baran, bakma artık dik dik.
Ben bu herife uyuz olmaya başladım ha. Ben bunu dövmemiş miydim? Unuttu galiba.
Ya tamam da başlama yine.
Henüz başlamadım.
Baran, Baran yapma. Baran dursana.
Çık lan.
Baran yapma dur.
Şş, baksana sen hele.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sen sus, ben bu kemiksizle konuşacağım. Lan ben senin ağzını burnunu kırmadım mı? Akıllanmadın mı sen hala?
Baran bak işine git, fena olur yoksa.
Baran! Ya ne yapıyorsun?
Uyarı lan bu, uyarı. Seninle de sonra görüşeceğiz.
Manyak! İyi misin?
İyi bir şey.
Ne yaptın sanıyor bu ya? Kalkabilecek misin ya?
Abi.
Ne sanıyor kendini ya? Hangi hakla? Rezil olduk, resmen rezil olduk.
Ada tamam, uzatma artık.
Ne demek uzatma? Düpedüz kimle ne konuşacağıma karar veriyor. Annem gül diye fıstık diyor ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada biraz daha kalırsak melek gibi odaya kapatılmamız an meselesi, haberin olsun.
Saçmalama ya. Annem öyle bir şeye izin verir mi sanıyorsun?
Ben artık annemin ne yapacağını hiç kestiremiyorum.
Yaptığın çok ayıp Baran.
Ne sahip?
Ne var yani çocukla konuşmuşsa? Benimle konuşsa ne olacak? Yine üstüne mi yürüyeceksin?
Yok yürümem. Direkt dalarım. Ağzını burnunu kırarım. Selam bile veremez sana. Sen de vermeyeceksin.
Feodal.
Ya o dediğinden işte. Feodal dediğin sevdiğini kıskanmaksa eğer, en feodal benim. O kadar.